Bilançonun pasifini oluşturan kaynakların iki ana hesap grubundan oluştuğunu önceki programlarımızda ifade etmiştik. Bunların ilki yabancı kaynaklardı. İkincisi ise işletme sahip ve ortaklarının, yani ikinci kişilerin işletme varlıkları üzerindeki hakkını gösteren öz kaynak hesaplarıdır. Öz kaynaklar, işletme sahip veya sahiplerinin sermaye olarak tahsis ettiği değerler ile işletme faaliyetleri sonucu sağlanan ve henüz işletmeden çekilmemiş olan dönem kârı, geçmiş yıllar kârları ve önceki dönem kârından ayrılmış olan sermaye ve kâr yedeklerinden oluşmaktadır. Ödenmiş sermaye grubu, işletme sahip veya sahiplerin işletmeye getirmeyi taahhüt ettikleri sermayeden henüz ödenmemiş sermaye tutarının çıkarılmasıyla oluşan hesaptır. Ödenmemiş sermaye, şirketin ortaklarından olan sermaye alacağıdır. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar öz kaynak, dönem kârı, ödenmiş sermaye, ödenmemiş sermayedir. Bu programı izledikten sonra öz kaynak kavramının ne olduğu, ödenmiş ve ödenmemiş sermayenin ne ifade ettiği, dönem net kârı tutarının nasıl oluştuğu sorularına cevap bulabileceksiniz.
Bu programda bilançonun pasifindeki ikinci kaynak grubunu oluşturan öz kaynakları inceleyeceğiz. Bilindiği üzere genel kabul görmüş muhasebe ilkelerinden kişilik kavramı gereği birinci kişi işletme, ikinci kişi ve kişiler işletme sahip veya sahipleri, üçüncü kişiler ise bunların dışında kalan kişilerdir. Dolayısıyla ikinci kişiler yani işletme sahipleri işletmeye sermaye koyanlardır. Bu nedenle öz kaynaklar hesap grubu, işletme sahip veya sahiplerinin işletme kişiliğinin aktifleri üzerindeki toplam haklarının parasal ifadesidir. 50 öz kaynaklar grubunu oluşturan hesaplar, 50 ödenmiş sermaye, 52 sermaye yedekleri, 54 kar yedekleri, 57 geçmiş yıllar karları, 58 geçmiş yıllar zararları ve 59 dönem net karı hesaplarıdır. İşletme sahip veya sahiplerinin işletmeye yapmış oldukları sermaye yatırımları, taahhütleri ile henüz ödenmemiş sermaye arasındaki fark ödenmiş sermayedir. Diğer bir ifadeyle taahhüt edilen sermayenin ödenmiş tutarını gösterir.
500 sermaye. İşletmeye tahsis edilen veya işletmenin ana sözleşmesinde yer alan ve ticaret siciline tescil edilmiş bulunan nominal sermaye tutarıdır. 501 ödenmemiş sermaye hesabı şirketlerin kuruluşunda veya sermaye arttırımında, diğer bir deyişle sermayenin oluşumu sırasında kullanılan bir hesaptır. Şirketler açısından ortaklardan olan sermaye karşılığı alacakları ifade ederken, ortaklar açısından ise şirkete olan sermaye taahhüt borçlarını göstermektedir. Şirketin sermaye oluşumu ve ortakların taahhüt ettikleri sermaye paylarının işletmeye ödenmesini gösteren bir örnek verelim. X Limited şirketinin 225.000 Türk Lirası tutarındaki sermayesi 3 ortak tarafından eşit paylarla taahhüt edilmiştir. Ortaklardan A, taahhüdü olan 75.000 Türk Lirasını şirket adına bankaya yatırmış. Ortaklardan B, taahhüdünün 50.000 Türk Lirasını işletmeye nakden ödemiş. C ise 75.000 Türk Lirası tutarındaki ticari malı sermaye karşılığı olarak vermiştir. İşletmelerde öz kaynaklar yalnızca işletme faaliyetleri sonucunda yaratılan kar nedeniyle değil, sermaye hareketleri gibi başka nedenlerle de artış gösterebilir. Bu nedenleri şöyle açıklayabiliriz. Çıkarılmış hisse senetlerinin üzerinde yazılı olan değerden daha yüksek değerde satılması nedeniyle ödenmiş sermayeden fazla bir tahsilat yapılması, sermaye taahhüdünü yerine getirmeyen ortağın ortaklık payının iptal edilerek yeniden çıkarılan hisse senedinin satışından olumlu fark doğması. İşletme karlarından gelecekte ortaya çıkabilecek riskleri karşılamak veya otofinansman sağlamak amacıyla ayrılan tutarlara yedekler ya da yedek akçe denmektedir. Bu deyim, yedek ayrılması durumunda işletmede yedek tutulacak ödeme araçlarını yani parayı ifade etmektedir. Kârın dağıtılmayarak işletmede bırakılan kısmı kâr yedekleri olarak bilinmektedir. Türk Ticaret Kanunu sermaye şirketleri için yedek ayırmayı zorunlu kılmaktadır. Dönem kârının bir bölümünün işletmede tutulması, öz sermayeyi risklere karşı koruyarak onu sağlam tutar. İşletmenin güçlü öz kaynakla gelişimini ve sürekliliğini sağlar. Borçlarının zamanında ödenmesini ve böylece alacaklarının haklarının korunmasını sağlar. İşletme sermayesi ihtiyaçlarını karşılar, düzenli kar payı dağıtımına olanak verir. Yasalar gereği ayrılan yedeklere yasal yedekler, ana sözleşme gereği ayrılanlara statü yedekleri, şirket genel kurulu kararına göre ayrılan yedeklere ise olağanüstü veya isteğe bağlı yedekler denmektedir. Kar yedekleri dönemin vergi öncesi kar tutarlarından varsa geçmiş yıllar zararı indirildikten sonra kalan tutar üzerinden düzenlemelere uygun olarak hesaplanmaktadır. Şimdi dilerseniz kar yedekleri hesaplarını sırayla ele alalım.
Türk Ticaret Kanunu'nun 466. maddesi uyarınca sermaye şirketlerinin her yıl safi karlarının %5'ini ödenmiş sermayenin 5'te 1'ini buluncaya kadar yedek akçe olarak ayırmaları zorunludur. Buna birinci tertip yedek akçe denmektedir. Ortaklara ve kardan pay alan diğer kişilere dağıtılan birinci temettü tutarı düşüldükten sonra dağıtılması kararlaştırılan karın %10'u ise ikinci tertip yedek akçe olarak tanımlanmaktadır. Şirketin kuruluş ana sözleşmesinde yasal yedekler dışında yedek ayrılmasına ilişkin hükümler yer alıyorsa, bu hükümler çerçevesinde ayrılan yedekler 541 statü yedekleri hesabının alacağında izlenir. Ayrılan bu tutar kadar ise 570 geçmiş yıllar karları hesabına borç kaydedilir. Sermaye şirketlerinde genel kurul tarafından ayrılmasına karar verilen olağanüstü yedek akçe tutarı ile dağıtım dışı bırakılan kar 542 olağanüstü yedekler hesabının alacağında izlenir. Karşılığında 570 geçmiş yıllar karları hesabı borçlandırılır. Olağanüstü yedek olarak ayrılan tutarın sermayeye eklenmesi, temettü olarak dağıtılması ya da başka bir şekilde kullanılması durumunda ise bu hesaba borç kaydedilerek tutar başka bir hesaba aktarılmış olur. İşletmede bırakılması ve tasarrufu zorunlu olan yasal fonları ile diğer amaçlarla ayrılan fonlar 549 özel fonlar hesabının alacağında izlenir. Genel kurul kararı gereği belirli amaçlarla kullanılmak üzere ayrılan maddi duran varlıklar yenileme fonları, yatırım ve geliştirme fonları, iştirakler, satış karları ve benzeri diğer özel fonlar bu hesapta izlenir. Bunlardan yenileme fonu dışında kalanlar belirli amaca tahsis edilmiş yedekler olarak kabul edilir ve yedekler hesabı gibi çalışır. Yenileme fonu ise bir duran varlığın yenilenmek üzere satılmasında duran varlığın net değerinin aşan olumlu kısım ile alacaklandırılır. Duran varlık yenilendiğinde yeni varlığın amortismanı yenileme fonu hesabındaki tutar bitinceye kadar borç kaydedilir. Yenileme fonunun bu amaçla kullanılabilmesi eski duran varlığın satışı yapıldıktan itibaren 3 yıldır. Bu sürede kullanılmayan yenileme fonu 3. yılın vergi matrahına eklenir. Bu grup bir tek 570 geçmiş yıllar karları hesabından oluşmaktadır. Söz konusu hesap önceki yıllara ait karların dağıtılmasına ya da sermaye eklenmesine kadar tutulması için açılmaktadır. C Anonim Şirketi'nin dönem sonunda gerçekleşen 225.000 Türk Lira tutarındaki bilanço net karı, izleyen dönemin başında kar dağıtımı ve yedek ayrılması gerçekleştirilmek üzere ilgili hesabına alınmıştır.
Bu grupta da geçmiş faaliyet dönemlerinde ortaya çıkan dönem net zararlarının izlendiği yalnızca 580 geçmiş yıllar zararı hesabı yer almaktadır. Faaliyet dönemini zararla kapatıp bu zararı 591 dönem net zararı hesabının borcunu alan işletmeler, izleyen dönemin başında tutarı 591'den çıkarıp 580 nolu hesabın borcunu aktararak hesabı açmış olurlar. Hesap, zararın yedeklerden karşılanması, izleyen dönem karlarından ya da sermayeden mahsup edilmesi durumunda ise alacaklanarak kapatılır. Bu örneğimizde işletme 75.000 Türk Lirası tutarındaki dönem net zararını ertesi dönemin başına geçmiş yıllar zararları hesabına aktarmış ve bu zararı yıllar karlarından indirerek kapatmıştır. Bu grup, işletmenin faaliyet dönemine ait vergi sonrası net kar veya zarar tutarlarının izlendiği 590 dönem net karı ve 591 dönem net zararı hesaplarını kapsamaktadır. Durumu şematik olarak şu şekilde gösterebiliriz. İşletmede dönem içinde açılan tüm gelir ve gider hesapları dönem sonunda yine bir gelir tablosu hesabı olan 690 dönem net karı veya zararı hesabında toplanırlar. Gelir hesapları borçlanıp kapanarak bu hesabın alacağına, gider hesapları ise alacağına kayıt yapılarak kapatılıp 690'ın borcuna aktarılırlar. Bu hesabın kalanı faaliyet dönemine ilişkin vergiden önceki kar ya da zararı gösterir.
Öz kaynaklar, işletme sahip veya sahiplerinin sermaye olarak tahsis ettiği değerler ile işletme faaliyetleri sonucu sağlanan ve henüz işletmeden çekilmemiş olan dönem kârı, geçmiş yıllar kârları ve önceki dönem kârından ayrılmış olan sermaye ve kâr yedeklerinden oluşmaktadır. Ödenmiş sermaye grubu, işletme sahip veya sahiplerinin işletmeye getirmeyi taahhüt ettikleri sermayeden henüz ödenmemiş sermaye tutarının çıkarılmasıyla oluşan hesaptır. Ödenmemiş sermaye, şirketin ortaklarından olan sermaye alacağıdır. Bu grupta hisse senedi ihraç primleri ve hisse senedi iptal kârları da yer alır. Öz kaynakları oluşturan bir diğer hesap grubu ise sermaye şirketleri için ayrılması zorunlu olan kâr yedekleridir. Öz kaynakları oluşturan en son grup ise dönem net kârı hesabıdır. Bu programda öz kaynak kavramının ne olduğu, ödenmiş ve ödenmemiş sermayenin ne ifade ettiği, dönem net kârı tutarının nasıl oluştuğu sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Genel Muhasebe Ders kitabının 6. ünitesinde yer almaktadır.